Babatorik.
Brezilya Ligi'nde 6. hafta mücadelesi Cruzeiro evinde Coritiba'yı ağırlayacak. Cruzeiro hiç kimsenin beklemediği bir kötü başlangıç yaptı. Ligin şu ana kadar ilk 5 haftanın sonunda galibiyet alamayan 3 takımından biri. Aynı zamanda en fazla beraber kalan takımlarından da biri. 3 puanları var. Aldıkları 3 beraberlik bu 5 maçta ve 18. sırada yer alıyorlar. Coritiba ise kupa finalistiydi. Ve ilk haftalarda kupa finaliyle daha çok ilgilendi ve şu anda sadece 4 puanı var ve 16. sırada. Coritiba tek galibiyet aldı şu ana kadar. O da kupa finallerinin arasında yine final oynadığı Vasco da Gama ile kendi sahasında yaptığı ve farklı kazandığı, 5-1 kazandığı karşılaşmaydı. Diğer maçlardan sadece 1 puan çıkarttı. Bunu hemen notlarımızın arasına alalım. Geçen hafta Cruzeiro America Mineiro ile 1-1 berabere kaldı. Coritiba ise yine kendi sahasında o da Internacional'le 1-1 berabere kaldı. Dolayısıyla her iki takımın da maçlarının alt bitme ihtimali daha fazla. Coritiba'nın maçlarının neredeyse tamamı alt bitti. Kazandığı 5-1'lik Vasco da Gama maçı dışında. Son oynadıkları aralarındaki 10 maça baktığımız zaman Cruzeiro'nun 4 galibiyetini olduğunu görüyoruz. 5 maç berabere bitmiş. Dolayısıyla Coritiba'nın sadece bir galibiyeti var bu 10 karşılaşmada. Geçen seneki fikstürlerde Cruzeiro kendi sahasındaki bu maçı 4-1 kazanmıştı. Deplasmanda da 3-1'lik bir galibiyet almıştı. Dolayısıyla iki takımın aralarındaki denge Cruzeiro'dan yana neredeyse tamamen. Cruzeiro'nun bu galibiyetsizliğini bu maçta ben bertaraf edeceğini ve ilk galibiyeti alacağını düşünüyorum. Coritiba'nın 5 maçında toplam 16 gol izledi izleyiciler. Cruzeiro'da ise 10 gol oldu 5 maçta. Dolayısıyla bol gollü bir maç olacak gibi gözüküyor. İddaa oranı 1.40 üst oynamanızı öneririm. Yine banko maçlardan bir tanesi, taraf bahsi olarak da 1 oynayın. 1.55 iddaa oranı.
Babatorik.